Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Görüntünün çok kötü olduğunu farkındayım ama çekmiyorum. Şu an bilgisayar kamerasıyla yayın yapıyorum. O yüzden hızlı da bir yayın yapmak istedim. Çünkü sıcak gelişmeler vardı. Onları size aktarmak istiyordum. Ama şu kameranın gerçekten kalitesi biraz kötü kaldı. Onun için kusura bakmayın. Şu açıyı da bir ayarlayayım. Biliyorum bununla ilgili bayağı bir eleştiri gelecek. Ama bu seferlik böyle idare edin diyeyim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hızlı hızlıca konuşacağım. <clears throat> Çok vaktinizi de almamaya çalışacağım bu konuda. Öncelikle durum şu, Trabzonspor'da maalesef üst üste sakatlık gelişmeleri yaşıyor. Zaten Andre Onana bir sakatlık yaşamıştı. Stefan Savic'in bir sakatlık durumu vardı. Buraya yeni bir sakatlık daha eklendi. O da maalesef Batagov ve Serdar Saatçi. Her iki oyuncu şu anda bir sakatlık yaşıyorlar ve Alanyaspor maçı öncesi yetişecekler mi konusu biraz soru işaretleri içeriyor. Ben hızlıca gündemi toparlamaya başlayayım. Andre Onana'dan başlayalım öncelikle. Andre Onana bildiğiniz gibi ayak bileğine bir darbe aldı. Son iki yapılan antrenmana katılmadı ama bugün kendisini bir deneyecek Onana. Bir bakacak ağrısının şiddeti nedir, ona göre bir durum değerlendirmesi yapılacak. Ben maça yetişme ihtimalini bekliyorum açıkçası ama hala kesin bir karar verilmedi Andre Onana ile ilgili, onu söyleyeyim ama maça yetişme ihtimali var şu an itibariyle. Stefan Savic'in en az 2 hafta süreyle sahalardan uzak kalması bekleniyor. Zaten milli maç arasına giriyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu maçta oynamayacak. Milli maç arasında geri dönüşü olur. Yani milli maç arasından sonraki karşılaşmada forma giyebilecektir. Arseni Batagov gerçekten çok ciddi bir talihsizlik yaşıyor. İlk kez A milli takımdan bir davet aldı. Ama antrenmanda bir sakatlık yaşadı Arseni Batagov. MR kontrolü bu akşam itibariyle yapılacak. Çünkü aradan 24 saat geçmesi gerekiyor. O bölgede, sakatlandığı bölgede bir ödeme oluşması meydana geliyor. Onun inmesi bekleniyor. Bu akşam itibariyle bir MR kontrolüne girecek Arseni Batagov. Belki ilerleyen dakikalarda, yani ben şu anda hızlı bir canlı yayın açtım. Bilmeyenler, belki takip etmeyenler olabilir. Onlara aktarayım diye. Ama çok kötü mü gözüküyor diye sorduğumuzda çok kötü değil durumu dediler. Ama akşam saatlerinde Arseni Batagov'un durumu netlik kazanacak yanıtını aldık. Ama Arseni Batagov sakatlanmışken hani bu kez Serdar Saatçi'ye şans gelir, o oynar diye bekliyorduk. Ama Serdar Saatçi'nin de kas yaralanması mevcut. Onda da bir ağrı durumu var. O da bir sıkıntı yaşıyor şu an itibariyle. Bunlarla ilgili kulübün akşam saatlerinde yapılacak olan kontrolün ardından resmi açıklama yapmasını bekliyoruz. Şu an itibariyle iki sakat oyuncusu var Trabzonspor'un. Ama biraz Konuyu özetlemek gerekirse stoper tandeminde bir sorun yaşıyor. Yani Savic Batagov ikilisi çok iyi ikili tuttu, çok iyi gidiyor derken hatta kulüp tarihinin en uzun süreli birlikte oynayan ikilisi derken bir anda her iki ismin de olmayacağı bir denkleme gidebilir Trabzonspor. Peki nasıl bir çözüm bulacak Fatih Hoca böyle bir durumda? Çok yüksek ihtimalle Okay Yokuşlu, Rayyan Baniya ikilisini birlikte görürüz Alanyaspor maçında. Ama eğer bu iki isim oynamazsa, yani hem Arseni Batagov hem Serdar Saatçi oynamazsa, dediğim gibi şu an itibariyle çok net oynamayacaklar diyemiyorum. Akşama doğru durum netlik kazanacak. Eğer akşam durumu netlik kazanınca belki tekrar bir yayın açıp size özetlememiz de gerekebilir. Şu an kaçıranlar vardır, belki bilmeyenler vardır. Onlar için bir durumu anlatmaya çalıştım size. Böyle bir sıkıntı yaşandı açıkçası. Bir diğer genç stoper Taha Emre İnce de yine sakat. O da oynayamayacak. Salih Malkoçoğlu'nun zaten sakatlığı var. Andre Onana, Stefan Savic, Arseni Batagov, Serdar Saatçi, Taha Emre İnce, Salih Malkoçoğlu sakatlık yaşıyor. Her şey çok güzel giderken, yani her şey çok iyi, sakatlık sorunu yaşanmıyor gibi bir sıkıntı haberler yapılırken bir anda üst üste bu tarz sakatlıklar yaşanması gerçekten keyifleri biraz kaçırdı bu maç öncesi, onu söyleyelim. Tabii Fatih Hoca inşallah iyi bir çözüm bulur. Alanyaspor maçından da istediği sonuçla ayrılır veya hiç buna ihtimal kalmaz. Akşam kulüp hem Arseni Batagov hem Serdar Saatçi ile ilgili belki güzel bilgileri de bizle paylaşma ihtimali olur. Tabii bunu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Bir diğer nokta, siz de çok fazlasıyla görüyorsunuzdur. Sosyal medyada son dönemde çok fazla transferde isimler dolaşmaya başladı. Gerçekten o kadar fazla isim gündeme geliyor ki bununla ilgili sadece şu bilgiyi bildiğim bilgi olarak aktarabilirim size. Kanat pozisyonuna, bek pozisyonuna, stoper pozisyonuna ve eğer şartlar imkan verirse orta saha pozisyonuna arayış var. Ama devre arası 4 takviye olur mu? Bunu kestirmek biraz zor şu an itibariyle. Çünkü yabancı kontenjanın dolu olacak, gitmek istemeyenler olacak veya gitmek isteyen ama senin bırakmak istemediğin isimler olacak. O yüzden çok radikal bir değişim beklemiyorum devre arasında. Ben 2-3 transfer olur belki. Onlar da aşağı yukarı kanat pozisyonunda bir ihtiyacı var Trabzonspor'un ve bek pozisyonunda bir rekabet için bir transfer arayışı ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Forma konusunda 5-6 farklı firmayla görüşüyor Trabzonspor. Her yılın Ocak ayı itibariyle bir karar veriliyor. Hangi firmayla devam edilip hangi gelecek sezon kimle çalışılacağı konusunda. Orada henüz net bir karar verilmedi. Yakın zamanda bununla ilgili de bir karar ortaya çıkacaktır. Onana'yı söyledim. Yani bugün bir deneyecek kendisini. Savic oynamayacak. Batagov ve Serdar Saatçi ile ilgili de akşam bir karar verilecek. Stoper pozisyonuna da bir takviye bekliyorum. Yani Trabzonspor fedaisi soruyor, defans oyuncusu niye alınmıyor diye söyledim. Hem bek pozisyonuna hem stoper pozisyonuna arayış var. Yani iki takviye zaten ağırlıklı olarak oraya bir takviye arayışı var. Onunla ilgili durum şu. Adidas bilmiyorum. Hiç Adidas ismini duymadım bu süreçte. Ama Batagov için özellikle çok üzgünüm. Tam milli takımdan ilk kez davet almışken bu sakatlığı yaşaması açıkçası biraz keyifleri kaçırdı. Diğer bir noktada Olayı ilk kez A milli takımdan davet aldı. Bu çok değerli. Bizim adımıza değerli ama Fatih Hoca için tabii normalde milli maç aralarında tam kadro neredeyse çalışıyordu. Bu kez Olayı milli takıma davet aldı. Batagov A milli takımdan davet aldı. Eğer sakatlık durumu olmazsa gidecek. Onuachu Nijerya milli takımından davet alacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu kez milli oyuncu sayısında bir artış olacak. Fatih Hoca bu aralarda hep tam kadro çalışıyordu neredeyse. Bu kez biraz bazı oyuncular da kullanamayacak. Ya bu tatlı bir sıkıntı aslında. Her teknik adam bu kadar emek verdiği oyuncularını milli takım forması altında görmek ister. Bir yandan bu arada onlarla çalışmak ister. Bir yandan da milli formayla da görmek ister. Biraz tatlı bir sıkıntı. Batagov oyna. Batagov yetişir mi? İşte dediğim gibi akşama bakacağız onu. Akşama inşallah size biraz daha bu konuda daha sağlam bilgiler de verme şansımız olur. Şu an itibariyle bu arada yine maçın bilet satışları devam ediyor ama şu an itibariyle tam doluluk oranına halen ulaşılabilmiş değil. Orayla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Trabzonspor tribünleri doldurmakta bu sezon sorun yaşıyor. Bilet fiyatları denildi. Bilet fiyatları çok makul seviyeye çekildi. Saat geç oluyor denildi. Bu maçta gündüz denilebilecek, yani 17 gündüz değil ama çok da geç değil. O da sıkıntı değil. Yani bir türlü bu tribünü tam anlamıyla doldurma sorununu aşamıyor bu sezon Trabzonspor. İnşallah bu sıkıntı da kısa süre içerisinde çözülür ve bir netliğe kavuşur. Trabzonspor adına bence çok çok değerli. Bu arada şu bilgiyi de sizle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor Özellikle bu dönem itibariyle gol yeme oranında şampiyon olduğu sezona göre bile daha az gol yedi. Bu çok değerli. Yani şampiyon olduğu sezonun ilk 11 haftasına göre belki gol atma noktasında biraz daha sıkıntı yaşıyor Trabzonspor skor üretme noktasında ama gol yeme noktasında o sezonu dahi geride bırakmış durumda. Bu bence oldukça değerli bir istatistik. Maç başına 0.6 gol yeme istatistiği var Trabzonspor'un. Bu çok çok düşük bir rakam olarak da dikkat çekiyor. Yine maç başına 1.5 gol ortalamasıyla da oynuyor Trabzonspor. Sakatlık ne alaka abi? Metin sen yeni katıldın kardeşim. Videoyu zaten 10 dakikayı geçtim. Orada sonlandıracağım. Çok vaktinizi de almayayım. Videoyu baştan izlersin. İnşallah çok ciddi bir durum olmaz sakatlık konusunda. Çok beğeniyle dinledim değerli insan. Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnsanlar bence futboldan bıkmış eski heyecan. Yok ya, ben Ahmet Beşikçi futboldan bıkma diyor ama ben ona katılmıyorum. Papara konusunda bir gelişme yok. Papara şu anda kulübün, devletin kontrolü altında bir firma. Dolayısıyla bununla ilgili devlet bir karar almadan bir şey olmayacak. Yücel abi ben de özledim Adem abiyle yayınları. Trabzonspor maç başına ortalama 14 şut denemesi yapıyor. Hücumda bir buçukluk gol başarısı var Trabzonspor'un. Yani Trabzonspor'un ceza sahası içerisinde yakaladığı pozisyonları değerlendirme oranı rakiplerine göre oldukça yüksek. Orta sahada genelde oyun hakimiyetini kuruyor Trabzonspor. %49,5 ortalaması var. Hemen hemen her maçta orta sahadaki dengeyi koruyor. %83.7'lik pas ortalaması var. Bu da yani pas başarısı var. Bu da çok ciddi bir rakam. Kendi yarısındaki, yani bu en çok konuşulan konu arkadan oyun kurma konusu, %92.7'lik çok yüksek bir başarısı var. Kendi sahasında yaptığı paslarda gerçekten çok çok iyi bir noktada. Burada ben bu yayını sonlandıracağım. Çünkü hem Batagov hem de Serdar Saatçi konusunda önümüzdeki saatlerde belki yeni gelişmeler de yaşanır. Onları da sizinle paylaşma fırsatı bulurum inşallah. Ama dediğim gibi Onana, Batagov, Serdar Saatçi Alanyaspor maçına yetişip veya yetişmemeleri teknik direktör Fatih Tekke'nin oyun planında çok değişikliğe sebebiyet verecektir. Özellikle Onana ve Batagov'un durumu zaten Savic olmayacaktı. Arda A takımda antrenmanlara çıkmıyor. Tabii bu sakatlık sürecinde alınırsa onu bilmiyorum. Ama şu an itibariyle öyle bir durum yok. Sakatlık durumuna bakacağız. Akşama dediğim gibi eğer toparlarsak, yeni bir gelişme olursa yine karşınızda olacağım. Ben şimdilik sizden müsaadenizi isteyeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Vallahi videolara çok fazlasıyla ilgi gösteriyorsunuz. Allah razı olsun. Yine bu şekilde devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.